Yazıyorum. Bak elimde kalemim. Ben hep senin adını heceledim. Gözlerine dalıp gitmek istedim. Belki de yalnız kalıp haykırmak istedim bu hayata. Ben sadece seni sevdiğimi bil istedim. Seni sevdiğimi hatırlar mısın? Seni sevdiğimi hatırlar mısın? İlk elini tuttuğumda masumca bakışın, bakışınla kaybolan benliğim. Gözlerine dalıp gitmek istediğim, huzuru, mutluluğu bulduğum, peşinden koşup önünde diz çöküp gitme kal diyerek sana yalvardığımı hatırlar mısın? Sana yalvardığımı hatırlar mısın? Sesini duyduğumda çocuklar gibi mutluluğumu, gözlerine dalıp kaldığımda dünyamı, elini tuttuğumda titrettiğin sol yanımı, yüreğimdeki o büyük heyecanımı, gönlümün sana alev alev yandığını, sendeki dünyamı hatırlar mısın? Sendeki dünyamı hatırlar mısın? Senden sonra ne gecenin ne de gündüzün, ne hayatın ne de yaşamanın, ne mutluluğun ne de gülmenin, ne huzurun ne de hüznün, ne ağlamanın ne özlemenin bir anlamı kalmadığını hatırlatmak istedim sadece. Hatırlar mısın? Hatırlatmak istedim sadece. Sen bir ömür hatırlar mısın? Bir ömür hatırlar mısın?